Münih'teki Uluslararası Suriye Destek Grubu toplantısında bir hafta içinde çatışmaların durdurulması kararı alındı. Ayrıca acil insani yardım gereken bölgelere de ayrım gözetmeden yardım ulaştırılacak. Rusya Dışişleri Bakanı Sergei Lavrov ise ateşkesin DAEŞ'e karşı yürütülen mücadeleyi kapsamadığını söyledi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ise sözler fiiliyata geçmeli diyor.
The migrant and refugee crisis,
Avrupa'daki göç ve sığınmacı sorunu çok büyük oranda Suriye'deki savaşın devam etmesinden kaynaklanıyor.
therefore, I welcome very
Bu sebeple dün akşam Münih'te varılan ateşkes anlaşmasını memnuniyetle karşılıyorum.
late last night. The important thing
Önemli olan bunun uygulamaya geçebilmesi ve anlaşmanın sahada gerçekleştiğini görebilmeliyiz.
is translated into realities on the ground.
Anlaşmanın uygulanmasındaki yöntemlerse daha düşük seviyedeki toplantılarda kararlaştırılacak. Cenevre'de Birleşmiş Milletler gözetiminde yürütülen görüşmelerde insani yardımların ne şekilde ulaştırılacağının belirlenmesi planlanıyor. Daha sonraki aşama ise tarafların kalıcı barış için masaya oturması.